Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yapacağız bugün. E, neyse bugün e, Skibidi Toilet bölüm altmış üç part iki teorilerimi yaz te, teori teorilerimi paylaşacağım işte. Skibidi Toilet bölüm altmış altmış yedi part iki işte. Evet, bak. Şimdi neyse facecam'i kapat ya. Ya bu yemek Migros yemek sanki çok iyi. Bak. Bakın arkadaşlar, buraya bence izleyek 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 bak. Bak burada çok değişik bir şey oluyor bak. Bak burada bu Skibidi Toilet upgrade almış. Bak size manyak bir teorimi paylaşacağım bak. Normalde G-Man bu kadar güçlü değildi. Bak aynı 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 Titan Speakerman gibi mesela kalbi var. Çok güçlenmiş Boss Skibidi Toilet'le. Bak ya manyak bir tuvalet. O G-Man işte bayağı upgrade almış. Bak. Nerede o? Tamam. Bak. Burada çok değişik bir şey var. Heh bak. Buradaki Boss Skibidi Toilet yanlış. Gerçek. Gerçek gerçek değil işte. Sahte G-Man. Ama bak burada çok değişik bir şey oluyor. Bu G-Man tuvalet sa- sahte olmasına bile dur. Bu G-Man tuvalet sahte olmasına bile Profesör Skibidi Tuvalet geliyor. Boss, Boss Skibidi Tuvalet'e yardım ediyor. Bak bu çok garip bir şey yani. Şimdi niye böyle kurtardı falan? Çünkü aslında G-Man'in G-Man diyorum. Profesör Skibidi Tuvalet'in bir planları var, vardı. Ger gerçek G-Man gerçek Boss Skibidi Tuvalet'i öldürmek istemediği için aslında tuzak kuruyordu yani. Tuzak kuruyordu. O yüzden sahte Boss Skibidi Tuvalet'i öldürmedi işte. Şimdi şimdi gelelim Skibidi Tuvalet bölüm altmış yedi part ikiye. Dur şöyle. Burada da değişik bir detay var aslında bak. Ya. Dur. Bak. Burada Boss Skibidi Tuvalet sıkıyor işte. Bak burada değişik bir şey oluyor bak.
Profesör kameramanın merceğini alıyor işte. Bak. Televizyon çıkardı bak. Böyle kırmızı ışık var. Aynı Titan T V Man'deki gibi işte. Bak ondan sonra burada Titan kameraman kendi kafasını kesiyor ve bu video burada bitiyor değil mi size? Kesin bu videodan sonra altmış yedi part üçte Titan T V Man bence gelecek, öyle düşünüyorum ben. Bir de şöyle bir teori daha paylaşacağım. Bak nerede o? Fark ettiyseniz bölüm altmış yedi part ikide bak hani G-Man kafasına balyoz yiyip kaçmıştı ya bak. Yüzü yine böyle şey G-Man'in. Bak nerede? Bak nerede o? Bak nerede? Dur. Ve bak burada boss gibi de tuvalet. Kafası böyle çatlamış. Ve aynısı aynısı bölüm kaçtı lan? Aynısı bölüm şeyde elli yedi part üçte de aynısı oluyor bak. Nerede? Ya göster artık. Bak Boss Skibidi Tuvalet'in burada da yüzü böyle çatlamış falan. İşte bu Boss Skibidi Tuvalet gerçek. Daha kalbi falan yok. İşte profesör bu gerçek yani G-Man'i saklamış, ger- diğer sahte G-Man'i işte tuzak yapmış. Daha ne? Dur. Size bir şey daha göstereceğim. Dur. Gir şuraya. Burada çok değişik bir şey oluyor bak. Bak dur, burası değil. Bak baştan alak. Bak burada. Dur. Burada çok değişik bir şey oluyor. Bak Titan Speakerman hiçbir eşyası, hiçbir aleti yok. İşte kalbinden lazer fırlatıyor bak. Fırlatıyor. Bak. Fırlattı ama aslında hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı profesöre. Yani oğlum çekirdek çekirdek. Ka- ka- biliyorsunuz Titanların en güçlü veya en hassas yeri kalbi ve en güçlü yeri olmasına rağmen bile profesöre hiçbir şey olmadı bak. Hiçbir şey.
Tabi burada tabi burada profesör de upgrade almış. Bak upgrade'lerini gösteriyorum. Bak. Lazer şeyi var. Bak lazer kolu var işte. Bir de lazer asit kolu var. Yani profesör çok güçlenmiş. Şakasız. Profesör yani bu kadar güçlü değildi. Bak böyle asit falan filan. Başka ne? Ah bir de bak. Bak. Şuraya bakın. Burada çok değişik bir şey var bak. Şu daha iyi bakın. Burada çok değişik yani. Burada T V Man kafaları var. Çok değişik abi bak. Niye var bilmiyorum. Bak T V Man kafaları var orada. Neyse bir de şey var. Neydi o? Dur. Hmm. He bak. Dur nerede o? Dur. Şöyle bir teori paylaşacağım ama bu olur mu? Bilmiyorum da. Bak. Dur nerede o? La nerede? He burada dur. Bak bence dur. Bak bu teoriyi paylaşacağım ama bu bence gerçek değil yani bilmiyorum pek. Bu teori şimdi diyeceksiniz ki yani ne bileyim. Bu teori kesin ya bilmiyorum işte gerçek mi ama kesin sahtedir yani inanmayacaksınız da. Bak. Dur bakayım. Yok ya. Oğlum bir tane teori vardı. Neydi onun ismi? Teoriyi unuttum dur. Dur. Ee, ya dur. Abi dur bir tane teorim vardı. Teorimi unuttum. Neydi neydi neydi? Videolardan aklıma gelse. Hey gel. Bak bak bak. Şöyle bir teori paylaşacağım ya. Reklamına var ya. Hadi. Bak burada değişik bir şey var bak. Bak. Dur. Biraz yaklaş. He bak bak bak. Arkadaşlar bakın. Şurada bir kapı var. Bak. Şurada bir kapı var. Ve oraya Profesör Skibidi tuvalet geldi yani. Oraya girmelerine izin vermedi. Yani Kamera profesör oraya girmelerine izin vermedi işte. Niye izin vermedi bence bilmiyorum yani, orada belki G-Man G-Man başından beri sahte ya da Skibidi tuvaletler nasıl oluştu falan filan. Öyle şeyler işte. Bu arada Skibidi Toilet bölüm altmış yedide Skibidi Toilet bölüm altmış yedi part üçte kesin kesin bak bu sefer kesinleşti. Kesin Titan T V Man gelecek. Çünkü bak bak Skibidi çünkü Skibidi Skibidi Toilet bölüm altmış altı part üçte bak dur şu sesi iyi dinleyin. Bak şöyle bir ses çıkıyor diye bir ses çıkıyor. Ve o Titan T V Man'in sesi ve altmış ve Skibidi Toilet bölüm altmış yedi part ikide de aynı o ses var. Dinleyin. Dur. Bak burada aynı ses var. Bak. Dur. Duydunuz mu? Vaa diye bir ses var. İşte o Titan T V Man'in sesi. Kesin altmış yedi part üçte Titan T V Man gelecek. Çünkü bak. Çünkü niye? Çünkü Titan Speakerman bu profesör kalbine ağır bir hasar verdi. Belki o da öldü, bilmiyoruz. Ve Titan kameraman da öldü. Ka- kendi kafasını kesti. Daha Titan kalmadı ki. Bir tek Titan T V Man kaldı. Yani o bölüm yani artık Titan T V Man'in gelmesi kesin olacak yani. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Teorilerimi paylaştım işte. Ve Skibidi Toilet bölüm altmış üç çıkarsa onu da paylaşırım işte. Neyse arkadaşlar bu, bu videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Yapacaksanız bay bay.